Dünya teknolojik bir devrim içinde ve yavaşlamıyor. Hatta iki bin otuza yaklaştıkça inovasyonlar da hızlandı. Teknolojik gelişmeler insanlık için bugüne kadar hiç olmadığı kadar heyecan verici ve önemli ve bu gelecekte de sürecek. Bu video benzeri içerikleri daha çok görmek istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Artificial Intelligence ve robot değişimi birçok sektörde yer almaya başlıyor. Artificial Intelligence, üretim ve diğer sektörlerde, müşteri hizmetleri ve diğer hizmetlerde birçok insan işçiyi yerine getirecek. Artificial Intelligence ayrıca sağlık, ulaşım ve devlet hizmetlerinde yardım etmek için de kullanılacak. Robotlar insanlar tarafından yapılabilecek birçok görevi daha iyi yapabilir veya insanlar tarafından yapılması kendilerini veya çevrelerindeki diğer insanları zararlı hale getirecek fiziksel güç veya zeka gerektiren görevleri yerine getirebilir. iki bin yirmi üç yılında yapay zeka daha önce hiç kullanılmadığı kadar kullanılacak. Bizim bugün hayal bile edemeyeceğimiz şeyleri yapmamıza yardım edecek ve bizim yerimize kararlar verecek. Artificial Intelligence zaten bugün günlük hayatımızda kullanılıyor. Siri sesli komutlarla sorular sormanıza veya uygulamayla önceki geçmişinize dayalı cevaplar vermesine izin verir. Örneğin doğum tarihim nedir? Alexa, aydınlatma, cihazlar ve termostatlar gibi akıllı cihazları sesli komutlarla kontrol etmenize yardımcı olur. Örneğin başka bir odayı aydınlatmak. Yeni bir bilgisayar çağının eşiğindeyiz. Bu gelecekteki bilgisayarlar daha önce hiç olmadığı kadar insana benzer olacak. Makine öğrenmesi ve derin öğrenme gibi teknikler bilgisayarların büyük veri miktarlarını analiz ederek karmaşık durumlarda karar vermesine olanak tanıdığını gördük. Ancak gelecekte bilgisayarları daha akıllı hale getirmek için zihinsel teknolojileri kullanabilir miyiz? Zihinsel teknoloji, makine öğrenmesi ve derin öğrenme gibi yapay zeka ilkelerini kullanan her tür teknolojinin örtüsü olarak tanımlanır ve sadece bu iki alanla sınırlı değildir. Bu, doğal dil işleme yani N L P veya konuşma tanıma gibi diğer gelişen Artificial Intelligence disiplinleri ile insan bilgisayar etkileşimi gibi psikolojik çalışmaları da içerir. Hepsinin ortak bir hedefi vardır. Bilgisayarları kullanıcılarının ilgi, ihtiyaç ve tercihleri hakkında bilgiye sahip olmasıyla daha akıllı hale getirmek. iki bin yirmi üç yılında evde üç D baskı daha yaygın hale gelecektir. Bu nedenle yerel bir donanım mağazasında veya çevrim içi olarak satılan bir üç D yazıcı bulmanız olasıdır. Yeni bir ürün veya tasarımınız varsa C L A makinesi kullanarak kendiniz yapmaya başlayabilirsiniz. Hatta var olan bir nesnenin parçalarını bile yazdırabilirsiniz. üç D yazıcılar artık sadece tasarımcılar tarafından kullanılmıyor. Organları tamir etmek için araçlar gereken cerrahlardan, dokuların nasıl büyüdüğünü incelemek isteyen bilim insanlarına, arabalar ve uçaklar gibi şeyleri daha iyi yapmak için çözümler arayan mühendislere, tamamen atık malzemelerden yapılmış heykeller oluşturmayı denemekte olan sanatçılara kadar herkes tarafından kullanılıyor. Gelecekte doktor ziyaret etmeden kan basıncınıza yönelik bir reçete alabilirsiniz. Artık yüksek kan basıncınızın olup olmadığından veya diyabet hastası olup Olmadığınızdan endişelenmeniz gerekmiyor. Çünkü otomatik olarak bu testleri yapan yeni tıbbi cihazlar var. Özellikle okulda gece veya gündüz çocuklarına bakan tam zamanlı çalışan öğrenciler ve genç profesyoneller gibi zaman ve para kaybetmeye zamanı olmayan insanlar için çok yardımcıdır. Bu yeni sistemdeki teknoloji derin öğrenme olarak adlandırılır. İnsanlar tarafından belirlenen kuralları takip etmek yerine bilgisayarların örneklerden öğrenme yeteneğini kullanmasını içerir. Dünya çapında hastanelerde zaten test ediliyor. Tam olarak uygulandığında her yıl dünya çapında milyarlarca hayatı kurtarabilir. Blockchain, verileri saklamak ve paylaşmak için yeni bir yoldur. Ayrıca merkezsiz bir sistemdir. Bu da banka veya hükümet gibi bir merkezi otoriteye ihtiyaç duymaması anlamına gelir. Blockchain teknolojisi iki taraf arasındaki işlemleri etkili bir şekilde yönetmek için dağıtık defter teknolojisi kullanır. D L T'nin ilk kullanımı Bitcoin gibi kripto para için oldu ancak şimdi teknolojinin pek çok diğer uygulaması var. Gelecek on yıl şu anda adını bile bilmediğimiz yeni teknolojiler dahil teknolojik gelişmelerle dolu olacak. Teknolojik ilerlemenin hızı hiç bu kadar hızlı olmamıştı ve dünya önceki hayatımıza göre daha hızlı bir şekilde değişiyor. Hayatınızda daha önce hiç olmayan bir değişimi göreceksiniz ve bu duruma hazırlıklı değilseniz bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Biz olağanüstü teknolojik gelişmelerin geçtiği bir döneme giriyoruz ve bu hayatımız üzerinde derin bir etki yaratacak. Gelecek on yıl yaygın olarak kullanılmaya başlanan otomatik araçlar, yapay zeka ve robotik gibi birçok yeni icat ve inovasyonu görmemizi sağlayacak. Bu teknolojinin yardımıyla her şeyin online olarak bağlandığı bu gelecek dünyaya kendimizi hazırlamak için bu gelişmeler hakkında daha çok bilgi sahibi olmamız gerekmektedir. Hiçbir şey gizli kalmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.